Hepinize selamlar gençler. Sizlerle beraber onuncu sınıf MÖF fasiküllerinde konu anlatımı yaptığımız video serimizde şimdi açıortaylarla ilgili e, burada bir teoremlerimiz var. Bunları konuşmaya devam edeceğiz. Ama öncesinde sizlere bol bol kalp gönderiyorum. Çok güzel yorumlar, çok güzel beğeniler atıyorsunuz ve bu beni aşırı mutlu ediyor, aşırı enerjik yapıyor ve bu enerjiyle de çözümleri yapmaya devam ediyorum. Daha fazla vakit kaybetmeyelim. Hızlıca ne yapıyorsunuz? Kanala abone olup yorum atmayı, like atmayı unutmuyorsunuz gençler. Kanalın yüzde doksanından fazlası abone olmuyor, bunu biliyorum. E, lütfen izlediğiniz videolara abone olursanız beni de çok mutlu edersiniz. O zaman hızlıca açıortay teoremlerine dönelim. Şimdi gençler açıortay üzerindeki noktaların e, daha doğrusu açıortay üzerinde aldığımız bazı noktalar var. Bunların kolları uzaklığını bulmaya çalışacağız. Diyor ki A B C dik üçgeni ile ve e, bir tane A C kenarı bu şekilde verilmiş. Bana diyor ki A D C üçgeni şu şekilde veriliyor diyor. Bak şunu veriyor diyor. Bana A B'nin uzunluğunu bulun diyor. Hocam bir, iki, üç, dört, beş, altı birim. Bunu biliyorum. Burası da hatta dört birim. Bunları biliyorum. Tamam mı? Bunlardan yana sıkıntım olduğunu düşünmüyorum. Diyor ki A B C üçgenin kenar uzunluklarına göre A D C üçgeninde A D ile C D'nin nasıl hesaplanabileceğini açıkla ve buna göre işlemleri yaz diyor. Hocam şimdi şunu ve şunu nasıl hesaplayabilirim? Bana onu soruyor. Şimdi gençler bir katlama yapılıyor. Katlama yapılması ne demek? Katladığın şey birbirinin aynısıdır. O zaman burası C, burası A ya, şu B, o zaman şurası da aslında yeni B noktası. O zaman şurası da ne oluyor? bir doksan derece oluyor çünkü bu bunun aynısı. E bu dört ise bu dört birim. Hocam bu altı ise bu altı birim. Ki zaten bak A C yine aynısı oluyor. O zaman ne yapıyormuşum? Katlama yaptığımda birbirinin aynısı oluyor. Açılar yine birbirinin aynısı oluyor. O yüzden bunun üzerinde çok fazla durmayacağım. Birbirinin üzerine geliyorsa, katlanıyorsa birbirlerinin aynısıdır. Başka hiçbir durum. Şimdi az önceki konuştuğumuz şey burada bak. Sana ne diyor hocam? O C üzerinden katlanacak bak. Katlanma demiyor da bu sefer buna açıortay diyor. Ve hocam şurası doksan derece, şurası doksan derece. O zaman bu buna eşit. Bu buna eşit. Hocam ondan sonra şuradaki açı şuradaki açıya eşit. Bunların hepsi birbirine eşit olur. Tamam mı? Katlama yapıyormuşsun gibi düşün. Her şey birbirinin aynısı olur. O zaman örneğe bakıyorum. Şu x artı bir ile dört aynı olacak. X buradan üç gelmek zorunda. Şu y eksi bir ile beş aynı olacak. Y buradan altı gelmek zorunda. Toplamları dokuz oluyor. Aynısı çünkü birebir aynısı. Hemen yine buraya bakıyorum hocam örneğe. Şuradaki y ile x artı iki aynı. iki x eksi bir ile yedi aynı. Hemen iki x eksi bir eşittir yedi diyorum. Attım karşıya. iki x eşittir sekiz. X buradan dört. Şimdi hocam x'in dört olduğunu bulduysam burası altı oluyor. O zaman aynısı y de altı oluyor. dört artı altıdan sonucun on olması gerekiyor.
Şimdi gençler bak burada bir tane açıortay var. doksan derece var. Şurada doksan derece var değil mi? O zaman ne oluyor biliyor musun? B D ile D E aynı. Tamam mı? Çünkü şu açılar da aynı olmak zorunda. E hocam birbirlerinin aynısı oldu. dört ise buranın dört olması gerekiyor. üç, dört, şurası da beş olacak. C D'nin uzunluğunda beş olması lazım. E hocam bak açıortay teoremine göre burası dört ise burası dört K. Burası beş ise buranın tamamının beş K olması gerekiyor. Ayrıca A B ile A E aynı. O zaman burası dört K olması gerekiyor. E burası dört K ise buraya ne kaldı? K kaldı. Yani K eşittir üçmüş. Bana B C'yi soruyor. Yani B C'nin zaten kaç santimetre olduğunu ben dokuz olduğunu zaten bulmuşum. Ama dediğim gibi E C'yi sorarsa da E C'yi vermiş zaten. A E'yi sorarsa da on iki birim olduğunu rahatlıkla bulabilirim. Şimdi geldim üçüncü soruya. Hocam açıortay var. Diklik var. O zaman bir tane daha dik olsaydı. Nerede dik olsaydı? D'den şu şekilde bir dik olsaydı. E hocam ne olurdu biliyor musun? A B ile B şurası H olsun. B H aynı olurdu. A D ile D C, D H aynı olurdu. E o zaman hocam aynı oluyorsa çizdim. dört, altı ise altı. O zaman burası üç oluyor. E hocam üç, dört, beş üçgeni var. D C'nin beş santimetre olması gerekiyormuş. Geldim dördüncü soruya. Hocam bak şimdi burada bir tane ne var? Açıortay var. Burada da bir tane açıortay var. Ben diyorum ki A'dan şu şekilde bir dik indirsem. E hocam açıortay var. doksan doksan, o zaman şuralarda aynı açı oldu. Dok-, bunlar e, şununla aynı olmaz tabii. Şöyle iki çizgili verelim. Sonra şuraya bakıyorum hocam. Şurasıyla da şurası yine aynı oluyor değil mi? Üçgen iç açıları toplamı yüz seksen dereceden dolayı geliyor bunlar. Hocam şimdi A D ile şurası A H olsun aynı. E, B D ile B H aynı oldu. E, o zaman burası beş ise burası beş oldu. Aynı mantıkta A H ile A E aynı oldu. O zaman E C ile H C aynı oldu. dokuz ise dokuz oldu. E, o zaman B C'nin toplam uzunluğu on dört santimetre olması gerekiyor. Evet gençler, burada da iç açıortayların kesim noktası var. Zaten buradakilerin hepsini şurada birazdan konuşacağız. O yüzden ona göre yapalım. Gençler size diyor ki bir açıortay şurada var. Bir açıortay şurada var ve bir açıortay şurada var. Bu üç tane açıortay aynı noktada kesişirler. E hocam açıortaylar, iç açıortayların kesildiği noktaya biz bir tane I noktası dersem. Bu I noktası ne olur biliyor musunuz? Hocam iç teğet çemberin merkezidir. Yani hocam açıortayların, iç açıortayların falan bunların hepsinin kesiştiği ortak noktaya ben ne diyorum? İç teğet çemberin merkezi diyorum. Güzel. Hemen bir tane soruya bakmak istiyorum.
Hocam bir tane K noktası var. E hocam K noktası iç teğet çemberin merkezi diyor. Neydi iç teğet çember? İç teğet çemberin merkezi açıortayların kesim noktasıydı. Yani şuradaki çizdiğim çizgiler var ya hocam, bak şu, şu ve şu. Bunların hepsi iç açıortaymış. Yani burası kırk ise burası kırk olmak zorunda. otuz ise otuz olmak zorunda. İç açıortay. Alfa ise alfa olmak zorunda. E hocam, hocam kırk kırk seksen, otuz otuz altmış ve alfa alfa iki alfanın toplamı üçgen iç açıları toplamından yüz seksen yapıyor. iki alfaya o zaman buradan yüz yirmi kalıyor. Alfa buradan altmış derece olması gerekiyormuş. Şimdi geldim birinci soruya. Hocam B D fark ettiniz mi bilmiyorum ama yirmi beş yirmi beşten açıortay. E hocam C D de otuz otuzdan açıortay. İki tane açıortay kesiştiyse üçüncü açıortay da burada kesişmek zorunda. Çünkü D dediğimiz nokta hocam iç açıortayların kesim noktası olur. Şöyle yazayım. İç açıortayların kesim noktasıdır. E hocam o zaman ne oluyor? Burası alfa ise şurası da alfa. yirmi beş yirmi beş elli, otuz otuz altmış, alfa alfadan iki alfa, üçgen iç açıları toplamından yüz seksen oluyor. O zaman iki alfa buradan e, yetmiş yapıyor. Alfa eşittir otuz beş derece olması gerekiyormuş. Evet gençler, ikinci sorumuzda bana ne diyor? K noktası benim için iç teğet çemberin merkezi. Yani açıortayların kesim noktası. B K ve C K ikisi de iç açıortaylar hocam. Yani elli eksi y, y eksi yirmiye eşit ve aynı zamanda iki x eksi otuz, x artı ona eşitler açıortaylar çünkü. At at yetmiş eşittir ikiye ise y'yi buradan otuz beş bulurum. Hocam bunu buraya atıp bunu buraya atarsam x eşittir direkt kırk bulurum. E sana bunun ikisini topla diyor. yetmiş beş derece olması gerekiyormuş. Geldim üçüncü soruya. Gençler bana ne diyor? Burada üç vermiş, dört vermiş, beş vermiş. Hepsi iç teğet çemberin merkezidir diyor. Hocam K noktası için. K iç teğet çemberin merkezi ise aynı zamanda açıortayların kesim noktasıdır. Bunu biliyorum. E hocam peki ne yapacağım? Yani buradaki K noktası benim ne işime yarayacak? Hocam şimdi gel A K'yı bir birleştirelim. Ha illa A K E doğrusal olmak zorunda değil ha. Yani bunu bu şekilde dik indirmek zorunda değilsin. Tamam mı? Onunla öyle bir e, zorunluluğun yok. Ben sadece bir şey göstermek istiyorum. Az önce öğrendiğimiz bir teorem vardı. Neydi? Şu şekilde kollar doksan derece olacaktı ve açıortaylar olacaktı. O zaman burası ne olmuş oluyordu hocam? Şununla şu eşitti. Yani burası üç ise burası üç oluyor. Aynı mantıktan hocam. Burası da yine açıortay olsa burası beş ise burası beş oluyor. Aynı mantıkta bak yine ne oluyor? Burası dört ise burası dört olması gerekiyor. üç, üç daha altı, beş daha on bir, beş daha on altı, dört daha yirmi, dört daha çevrem yirmi dört santimetre oluyor.
Geldim dördüncü soruya. Bana E F ile B C birer paralel diyor. Hocam madem paraleller, Z kuralından şuradaki açıyla şuradaki açı birbirine eşittir. Ayrıca şuradaki açıyla şuradaki açı birbirine eşit. Bunlar çünkü Z kuralı, paralellik var. Hocam şimdi bakıyorum ve bana ne diyor? D noktası da aynı zamanda iç teğet çemberin merkezi. Yani C D benim için bir açıortay. E bu açıysa bu da bu açı. O zaman E, B D benim için bir açıortay. Bu açıysa bu açı. Açıortay çünkü. E o zaman hocam burada ikizkenar üçgen oluşmuş oluyor. üç ise üç. Yine aynı şekilde ikizkenar üçgen oluşuyor. dört ise dört olması lazım. E F uzunluğu buranın tamamı da yedi santimetre olması gerekiyormuş. Şimdi gençler geldim süreç değerlendirme testine. Bana ne diyor hocam? D noktası için iç teğet çemberin merkezi. Yani açıortayların kesim noktası. üç x ise üç x, iki x ise iki x, x ise x olmak zorunda. Topluyorum. altı x, dört x daha on x, iki x daha on iki x üçgen iç açıları toplamından yüz seksen eşit olmak zorunda. O zaman x buradan on beş derece geliyor. E bana zaten x'i soruyor. Adana doğru cevap. Geldim ikinci soruya. Gençler bana ne diyor? K noktası iç teğet çemberin merkezi. Yani o zaman B K ve K C ikisi de açıortaydır. Çünkü K noktası iç teğet çemberin merkezi ise açıortayların kesim noktasıdır. Hocam şuraya A açısı dersen burası A. Şuraya B açısı dersen burası B açısı oluyor. O zaman şurada elimde bir tane üçgen oluştu. yüz otuz artı A artı B. Üçgen iç açıları toplamından yüz seksen, A artı B buradan elli oluyor. Ayrıca şöyle büyük bir üçgen var. Bu büyük üçgende iki tane A, iki tane B ve bir tane X var. iki A artı iki B artı X eşittir yüz seksen derece oluyor yine üçgen iç açıları toplamından. A artı B elli ise iki artı B yüz olur. O zaman X'e seksen derece kalması gerekiyor. Evet gençler geldim üçüncü soruya. Bakın diklik var mı? Var. Ve bu şekilde hocam ne oluyor? Birbirlerine eş uzunluklar var. O zaman hocam bunlar açıortay olmak zorunda. X'e X, hatta şurası Y ise şurası da Y olmak zorunda. Sana ne diyor? B D C'nin yüz kırk olduğunu söylüyor. iki Y yüz kırk ise o zaman hocam her biri birer yetmiş derece oluyormuş. E doksan yetmiş, o zaman şuradaki X'e kaldı yirmi derece diyeceğim. Evet gençler geldim şimdi dördüncü sorumuza. Bakın burada dört birim vermiş, şurayı vermiş, altmış beş vermiş, yüz otuz vermiş falan filan. Ben diyorum ki öncelikle gelin şu C'den şu şekilde bir dik indirelim. Neden biliyor musun? Çünkü şu diki indirirsem şurası da dik olacak. Bunların eğer açıortay olması halinde anında ne olduğunu biliyorum hocam. Bir e, şu şekilde şuraların eşit olduğunu, dört ise buranın dört olduğunu biliyorum. Ki zaten bana C'nin D'ye uzaklığını sorduğu için senin buradan bir dik indirmen gerekiyor. Tamam mı?
Şimdi e hocam yüz otuzsa şuraya ne kalması gerekiyor? elli kalması gerekiyor değil mi? Varsayalım ki bunlar eşit olsunlar. Yani açıortay olsun. yirmi beş yirmi beş dersem. E hocam yirmi beş altmış beş doksan sağlıyor mu? Sağlıyor. E sağladığına göre o zaman buranın direkt olarak dört olması gerekiyormuş. Evet gençler, geldim şimdi beşinci soruya. Bakın açıortay teoremi var. E hocam o zaman burası dört kök iki artı x ise burası dört kök iki artı x'tir mi diyeceğim? Hayır, başka bir şey düşünmem lazım. Hocam şunu yaparsam eğer şuradan bir dik çektiğimde burası doksan ise şurası da doksan oldu mu? Oldu. E doksan kırk beş, o zaman burası da kırk beş oldu. O zaman hocam doksanın karşısı dört kök iki ise kırk beşlerin karşısı dört birim olmak zorunda. He hocam açıortay var, diklikler var. O zaman şuradaki kenar ile şuradaki kenar, yani şu kollar birbirine eşit oluyor. X eşittir direkt dört santimetre olması gerekiyormuş. Geldim altıncı soruya. Gençler bakın sekiz, on beş, on yedi. B D'yi on yedi buldum. Bu mudur işimiz? Hayır hocam. Açıortay var. Diklik var. O zaman sen kollara doksan derece bir indir bakalım. E hocam. O zaman açıortayda olduğu için burası sekiz ise burası sekiz oldu. E hocam on beş ise burası on beş oldu. O zaman şuraya kaldı altı. E hocam elimde ne oluştu biliyor musun? Şuradaki üçgende altı, sekiz, on üçgeni olması gerekiyor. Şimdi geldim yedinci sorumuza. Hocam bak şimdi sana ne diyor? K için iç teğet çemberin merkezi diyor. Yani şu açıortay, şu açıortay, şu açıortay olmak zorunda. E hocam hem doksan dereceler var hem açıortaylar var. O zaman burası iki ise burası iki olacak. Çok güzel. Hocam aynı şekilde hem aa, ama şimdi bak doksan burada diye düşünme. Çünkü şurada da doksan var. Aa, o zaman hocam bak yine ne oldu? Şurası bir ise burası bir olacak. Çok güzel. E burası üç oldu. Burayı şimdi x buldum. Yani x artı bir demiş. O zaman şurası da x olacak. O zaman üç var. Dik kollardan birisi. Diğer dik kolumuz x artı bir. Diğer dik kolumuz, yani daha doğrusu dik kolumuz değil, özür dilerim. Hipotenüsümüz de x artı iki. Değil mi? E hocam hemen aklıma üç, dört, beş özel üçgeni geliyor. O zaman x'in üç santimetre olması gerekiyormuş. Şimdi sekizinci soruda ne diyor bana? K için iç teğet çemberin merkezi diyor. Yani açıortay olacak. Hocam açıortaysa şurası da otuz derece. Güzel. Hatta ben diyorum ki gel şurada K'dan hocam bir dik indirelim. Şöyle bir dik indirsem. E hocam şurası. Hatta gel şuradan da bir dik indirelim. E hocam şurası. Şimdi şuraya A desem burası da A oldu mu? Oldu. Güzel. Hocam şuraya B desem şurası da B oldu mu? Oldu. Çok güzel. Bunları gördüm.
Ayrıca bak şuradan şöyle çeksem. Sonuçta K iç teğet çemberin merkezi ise burada da bir tane açıortay oluşmuş oldu. Hemen şu şekli çiziyorum. Burada da yine hocam açıortaya kollar dik iniyor. O zaman burası üç ise buranın da üç birim olması gerekiyormuş. Hocam çok iyi, burası üç ise o zaman burası da üç. Çok güzel. Şimdi şurada bir tane üçgen var. otuzun karşısı üç ise doksanın karşısı iki katından altı birim olması gerekiyor. Şimdi geldim dokuzuncu soruya. Hocam diklik var, açıortay var. O zaman hemen ne diyorum? Kollara dik insin diyorum. Ve şurası dik olduğunda burası x. Hocam bana şurası lazım. Çünkü B N'yi soruyor. Burası A ise burası A'dır. Değil mi? Ben şurayı bulabilir miyim? Bulurum. Nasıl bulurum? X'in karşısı ve hipotenüs. Karşı hipotenüs, karşı hipotenüs. Hemen aklıma sinüs geliyor. Hocam sin x nedir? Karşı bölü hipotenüsten A bölü bir yani A. E o zaman A dediğimiz ifade direkt olarak sin x olması gerekiyor. Şimdi geldim onuncu soruya. Hocam bak açıortay var. E bak ne diyor sana? D'nin A B'ye kenar uz-, A B kenarına uzaklığı diyor. Hocam şimdi bu ne demek oluyor biliyor musun? D'den A B'ye dik çekersen şurası dört birim demek. E hocam o zaman aynı mantıktan D'den ben A C'ye bir dik çekersem en azından açıortayda kollara dikinme durumunu kullanmış olurum. E hocam o zaman burası dört ise burası dört olur. otuzun karşısı dört ise doksanın karşısı iki katından sekiz olması gerekiyor. Geldim on birinci soruya. Hocam size ne diyor? D E ile A C paraleller. O zaman burada bir Z kuralı var. Şu açıyla şu açı aynı. Hatta şurada da bir Z kuralı var. O zaman şuradaki açıyla şuradaki açı da aynı olması gerekiyor. E, üzerine hocam K noktası iç teğet çemberin merkezi diyor. Yani şu K C açıortaydır. İkizkenarlık oluştu, beş ise beştir. Hocam A K açıortaydır. O zaman bu oldu. İkizkenarlıktan burası da altı olması gerekiyor. E D uzunluğu altı artı beşten on bir santimetre yapıyormuş. Geldim şimdi on ikinci soruya. Gençler bana ne diyor? Ee, burada K noktası iç teğet çemberin merkezidir diyor. Yani şu. Hocam yani şu. Yani hocam şu şekilde olması gerekiyor mu? Evet, çünkü iç teğet çemberin merkezi açıortayların kesim noktasıydı. Şuraya A desem A olacak. B desem B olacak. C desem C olacak değil mi? A artı C'nin ben kaç derece olduğunu biliyorum hocam buradan. seksen derece olduğunu biliyorum. Ondan sonra hocam ee, bak bu arada bana neyi soruyor? iki A'yı, iki B'yi ve iki C'yi soruyor değil mi? Üçgenin iç açılarının ölçüsünü soruyor çünkü. Sonra A artı B'nin buradan ben kırk derece olduğunu biliyorum değil mi? A artı B kırk artı yüz kırktan yüz seksen olsun maksat.
E bir de şurası yüz ise yüz kırk ise buranın hocam tam açı oluşabilmesi için iki yüz kırk şuranın yüz yirmi olması lazım. E o zaman B artı C'ye de ne kaldı hocam? yüz yirmi ise altmış derece kalıyor. Hepsini taraf tarafa toplarsam iki A artı iki B artı iki C. üç, e, kaç olması lazım? yüz seksen derece olması lazım. O zaman A artı B artı C'nin doksan derece olması gerekiyor. A artı C doksan sa o zaman B'nin ne olması lazım hocam? A artı C bak seksen. A B C'nin toplamı doksan. O zaman B onmuş. iki B yirmi. Hocam A artı B kırk sa A artı B artı C doksan sa C'ye elli kalıyor. iki C o zaman yüz. Ve B artı C altmış sa şurası altmış, A'ya kaldı otuz. iki A altmış olması lazım. E, yirmi, altmış ve yüz derece arıyorum. Adana doğru cevap. Evet gençler, şimdi sizlerle beraber iç açıortay teoremini görmüş olduk. Dış açıortay teoreminde görüşürüz. Bay bay.